Bu ASKİ ile ilgili bir konu var.
Şimdi e, geçtiğimiz evet geçtiğimiz hafta bu e, Fen İşleri Dairesi'nde e, bir olaydan söz etmiştik.
Polatlı içme suyu ihalesi.
E, yani orada e, devam eden bir işin bu e, İstasyon Caddesi'ndeki çelik köprülerin betonarmeye çevrilmesi noktasında baskılar olduğunu söylemiştik. Hatta orada dört tane müdür olduğunu söylemiştim. Dört tane müdürden birisini es geçmişim. Tekrar programı izlediğimde gördüm. Şimdi Alptekin Aydın e, mevcut müdürken böyle bir e, değişime imza atmayacağını söyleyince istifa ettiriliyor. Ali Özdemir geçiyor. Ali Özdemir de istifa ettiriliyor. İstifa denilse bile istifa ettiriliyor. Çünkü o da imzalamıyor. Sonra Mansur Yavaş'ın eşinin akrabası olan e, Atakan Yüzbaşıoğlu'nun akrabası Mustafa Akpınar geliyor. E, o da karayolları tecrübesi olan birisi. Karayollarındaki bu tecrübesinden kaynaklı böyle bir e, değişime imza atmayacağını söyleyince o da istifa ettiriliyor. En sonunda Osman Çiçekli'yi buluyorlar. Osman Çiçekli bunu imzalayabileceğini söyleyince onu müdür yapıyorlar. E, yani şimdi biz bunu burada detaylı bir şekilde anlatınca bu arada kontrolörlerde e, ASKİ'den de bir ekip benimle irtibata geçti. Dedi ki ya Zihni Bey siz bunu anlattınız, biz de aynı sıkıntının içerisinde. Hayırdır? E, biliyorsunuz Ankara Büyükşehir Belediyesi yirmi altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde Ankara'dan Polatlı'ya içme suyu taşıma hattı ve e, bunlarla ilgili depoların yapılması ihalesine çıkmıştı. E, bu ihalede e, beş yüz kırk dokuz milyon üç yüz yirmi bin lirayla e, Ohitan İnşaat Müteahhitlik firması almıştı ihaleyi. Mansur Yavaş mecliste birçok konuşmasında bu ihaleyle ilgili buraya bütçe lazım olduğunu, borçlanma istedi. İşte ASKİ'deki su zamlarını buna dayadı, bilmem ne yaptı. Şimdi gelen duyum ASKİ'den e, benimle irtibata geçenlerin ortaya attığı iddia şu. Aynı köprü işinde olduğu gibi müteahhit firma bu işin yapımında zarar edeceğini iddia edip boruların es-, evsafını değiştirmeye çalışıyorlar. E, bunu istiyor, bunu talep ediyor. E, tabii işte kontrolörler de müdürler de buna karşı çıkıyorlar. Ya böyle bir şeyin olamayacağını, teknik şartnamede vaat edilen e, ve sözleşme hükümlerine bağlanan boru evsafının tamamının döşenmesi gerektiğini söylüyorlar. Gelen bilgiye göre, bana gelen bilgiye göre eğer böyle bir şeye Mansur Yavaş yönetimi cevaz verirse müteahhit firma otuz beş ile kırk milyon arasında ekstra bir kar elde edecek. Ya ben buradan uyarıyorum. Bakın bu şu anda gene bana gelen bir bilgi. Müteahhit firmanın böyle bir talebi olduğu yönünde. Bir önceki haftada söyledim.
Demire çok zam geldi ya, muhtemelen o demire gelen zamdan etkilenmemek için ee, müteahhit firma böyle bir yol deniyor olabilir.
Artık neyden etkilenecekler, neden etkilenecekler bilmiyorum ama yani Ağustos tam bir yıl önce yapılmış bir ihaleden söz ediyoruz. Yani e, o değişimi, her şeyi dikkate alıp teklifini ona göre verseymişti firma.
Evet.
E, bu işi eğer aynı onun gibi yapmaya kalkarlarsa edimin ifasına fesat karıştırma suçuyla birlikte görevi kötüye kullanma suçunu Mansur Yavaş ve alt silsilesiyle devam eden bu birimdeki bürokratların tamamı işlemiş olurlar. Ya böyle bir talep geliyor olabilir ama böyle bir talep kanuna, hukuka aykırı. Gerekirse bu işin takipçisi oluruz. O boruları söktürür, şartnamedekiyle döşenen boruları karşılaştırırız. Yani yargıda da bu işin peşinde oluruz, medya olarak da bu işin peşinde oluruz.
Böyle bir şey yok.
Evet.
İhale verildikten sonra ihalenin evsafı değiştirilmez. Teknik şartnamede neyse yapılması gereken imalatta bu, imalatta budur.
Bu hangi aşamada peki bu ihale?
Devam ediyor. Ee, yani ASKİ bürokratları gidiyorlar, inşaatları geziyorlar, şey yapıyorlar, fotoğraf falan çektirmişlerdi, verdim arkadaşlara.
Devam ediyor.
Şu anda iş çalışmaları devam ediyor. Ee, yani herhalde biz İstanbul'da Ekrem'in otobüs ittirmesini gündeme getirmiştik. Ankara'da suyu mu itecek Polatlı'ya? Yani bu borular yarın öbür gün evsafı değiştirildiğinde o debiyi taşıyamayacak bir e, et kalınlığına düşürürseniz o boruları patlayacak.
Evet.
Patladığı zaman da yapılan iş baştan sona heba edilmiş olacak yani. Yani bunu e, asfalt asfalt serimlerinde yaptılar bu hatayı.
Peki
İşte hepsi boşa gitti.
e, şeyden bahsetmiştin, e, Ankara Kalesi aydınlatma konusu, ben onu çok iyi anlayamadım.
üç yüz milyonluk asfalt boşa gitti yani.
Nedir o konu?
Ya şimdi e, o konuda ayrı bir skandal. E, şimdi Mansur Yavaş'ın bu Ankara Kalesi ile ilgili iki bin yirmi yılı otuz Ekim'inde yapmış olduğu, otuz Ağustos Ekim aylarında yapmış olduğu bir paylaşım var. E, bu paylaşımda Ankara Kalesi'ndeki ışıklandırmaları görebiliyoruz. Bakın bunun videosu da var Mansur Yavaş'ın kendi hesabında. Herkes oradan izleyebilir. Şimdi e, bu ışıklandırma bir yıl önce yapılmış belli ki. Ama Ankara Büyükşehir Belediyesi bir e, video verdim ben arkadaşlara. O videoyu da eğer ekrana getirebilirlerse e, Ankara Büyükşehir Belediyesi e, ayın altısında, Ağustos ayının altısında bir ihale yaptı. İhalede Ankara e, Kalesi'nin e, ve surlarının ışıklandırılması, dekoratif ışıklandırma ihalesi.
İzleyelim bir istersen, ondan sonra devam edelim.
Evet, bir izleyelim.
Evet.
Şimdi bakın, e, yani o kadar garip ki bu Mansur Yavaş'ın paylaştığı e, videoda orayla ilgili dekoratif aydınlatma ve ışıklandırma işlemleri yapılmış. Bir yıl önce paylaşıyorsunuz siz bunu, paylaşıyorsunuz siz bunu. Şimdi kalkıyorsunuz Ağustos'un e, altısında, yani bu ayın altısında bu işle ilgili ihale yapıyorsunuz. Bugünkü maliyetler baktığımız zaman,
Yani bir saniye, önce işi verip sonra mı ihale yapılıyor?
şimdi ona geleceğim. Bugünkü maliyetleri buranın yaklaşık on dört milyon. Yani bu işin yapılabileceği maliyet rakamları on dört milyon. Ama muhtemelen o aydınlatma bu işin, yani bu ihale o işin ihalesi olduğu için o dönemki maliyeti de sekiz ile dokuz milyon arasında ve işi de sekiz nokta sekiz milyona ihale ediyorlar. sekiz nokta sekiz milyona ihaleyi firma alıyor. Ee, Tasarım Elektron Market İnşaat diye bir firma alıyor işi, ihaleyi.
Evet.
Ama e, orada herhangi bir çalışma yok. Bu işle ilgili bir sözleşme yapılacak ama iş zaten bitirilmiş, bir yıl önce yapılmış bir iş. Şimdi ben burada Mansur Yavaş'a soruyorum. Bakın, es-, geçmiş dönemle ilgili e, doğrudan alım işlerinde, yani elli bin liralık, yüz bin liralık rakamlarda iş önceden yapılmış, ihale sonra yapılmış gerekçesiyle e, suç duyurularında bulunan Mansur Yavaş Bugün e, bir de bu özel koruma alanı olduğu için e, davet usulü özel kanun, ihale kanunu beş bin altı yüz şey beş bin üç yüz altmış altı sayılı kanuna dayanarak davet usulüyle yapıyorlar ihaleyi. İki firma çağırıyorlar. Firmalardan birisi hem e, işin e, muammen bedelinin üzerinde teklif veriyor. Çünkü bugünkü fiyatlar gerçekten üzerinde.
Evet.
E, aynı zamanda da firmanın eksiği olduğu için eleniyor. İşi bir yıl önce o dekoratif aydınlatma işini yapan firma, yani şu görüntüde Mansur Yavaş'ın paylaştığı görüntüdeki işi yapan firma e, tek başına kalıyor ve verdiği teklifle de işi alıyor. sekiz nokta sekiz milyona. Ya siz otuz milyonluk, şey otuz bin liralık, yüz bin liralık işlerle ilgili iş önce yapılmış, sonra ihalesi yapılmış, usulsüzlük yapılmış diye gittiniz savcılığa, insanları şikayet ettiniz. E bu iş bizzat sizin bilginiz dahilinde, bilginiz altında ve kendinizin de dahil olduğu süreç sonrasında hem de sekiz milyon dokuz milyona yakın bir rakamla ihale ediliyor.
Ee, bir uyarıyor arkadaşlarım da ihaleyi İ K İnşaat almış. Ee, senin söylediğin inşaat değil yalnız. Ee, öyle bir düzeltelim orayı. Ee, İ K İnşaat değil mi arkadaşlar?
Pardon pardon e, e, şey tasarım firmasının ve İ K İnşaat iki firma kalıyor, ihaleye geliyor.
İ K A. İ K A.
Evet evet.
Evet.
E, tasarım firmasının teminat mektubunu bilmem neyin her şeyini çekiyor, yetersiz diyorlar. Aynı zamanda da üstünde, yani yaklaşık maliyetin üzerinde teklif verdiği için o eleniyor. E, o işi geçmişte yapan firma kalıyor ve o firma alıyor ihaleyi. Şimdi biz göreceğiz. Yani bu iş o iş mi değil mi? Mansur Yavaş'ın e, geçmişle ilgili takındığı tavırla bugün kendi yaptığı işle ilgili takınacağı tavrında ne olduğunu göreceğiz. sekiz dokuz milyona yakın bir rakamla siz bir yıl önce yapıldığı öğrenilen ve kendi paylaşımınızdan ortaya çıkan bir işle ilgili kendiniz dahil herkesle ilgili savcılıkta savcılığa suç duyurusunda bulunacak mısınız, göreceğiz sizi.
Ya.
Söylüyorum, eski dönemle ilgili otuz bin liralık, elli bin liralık ve yüz bin liralık işlerde usulsüzlük olduğunu iddia edip suç duyurusunda bulunacaksın. Bugün dokuz milyona yakın bedel olan bir işi bir yıl sonra ihale edeceksin. Ve üstelik de e, senin önünde Sayıştay'ın iki bin yirmi e, ile ilgili yapmış olduğu denetimlerde ihalelerin kanuna aykırı ve uygun olmadığı şekillerle yapıldığına dair uyarı olmasına rağmen.
Peki.